Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hardcorecraft bölüm 5. Taha da yanımda. <laughs>
Bekle arkadaşlar, Sinan bir malca bir şey yükledi.
Arkadaşlar çok değişik bir mod yükledim. Yani bildiğiniz nasıl desem bok gibi mod.
Deri set şeyden yapılıyor. Tahtadan. Ondan sonra elmas set zümrütten yapılıyor. Demir redstone'dan.
Dur deneyeyim mi lan? Deneyeyim mi cidden oluyorsa?
Zincir zırh yapabiliyoruz. Lekele Hakan.
Dur elmasla yapabilir miyiz?
Hakan das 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 das.
Arkadaşlar daha saçmaladı.
Lekele Hakan das das das.
Arkadaşlar oyunum kız. Aa yapılıyor lan.
Ne?
Tabak. Bak. Demir miğfer, zincir mi? What the Arkadaşlar sence nasıl bir oyun modu?
<laughs> Bence boktan bir şey.
Oğlum zümrüt lan.
Kazan yaptım.
Arkadaş niye oraya koyuyorsun? Ya oğlum ya senin
Şey söylüyordu.
oğlum sönseydi var ya seni ben ne yapardım ben?
Yeniden yakabiliriz ya. Çakmağım var.
Biliyorum da. Oğlum yapma.
Lekele Hakan.
Çek şunu şuradan.
Hayır oğlum, kırma kırma. Şey boyayabiliyor muyuz diye bakacağım. Boya lazım bana. Ha, benim boyam vardı pardon.
Kırmızı boya vardı ya.
Bende var 8 tane.
Ben madene ineceğim, maden yapacağım biraz.
Kanka kırmızı bir gelsene. Kırmızı sence ne? Kırmızı tatlı ceket. Arkadaşlar kırmızı tatlı ceketim var.
Arkadaşlar oyunun biraz kasıyor.
Kanka abi şunu kıralım ya, geçemiyorum.
Ondan dolayı. Hayır.
Abi geçemiyorum.
Hayır abi kırmıyor. Ben de kazanı kırarım yoksa.
Kır artık, işim yok ya.
Hayır kırma. Kazanı kır ama şeyi kırma.
Suyum gitti lan senin yüzünden. Kırdı kırdı de.
Oğlum sen var ya geri zekalısın harbiden. Neyse arkadaşlar videomuza dönelim.
Videoda küfür etti çok. Çok değişik bir yere. Oğlum büyülü iskelet.
Arkadaşlar oyunun kasıyor biraz durduk yere.
Yalnız kim ya? Tövbe ben sana var ya.
Ha, tamam gitti.
Ne bakıyorsun lan sen? Ne bakıyorsun lan? Kıraş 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 kıraş.
Cas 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 cas. Gel bile bile. Sen ben kendime olta yapıyorum artık. Çok sinirim bozuldu.
Olta yapamazsın.
Örümcek ağ var. 3 tane.
Hayır, 2 tane lazım.
İşte benim 3 tane var.
Ne o zaman tam yapabilirsin.
Ne oldu?
Ama örümcek ipi lazım sana.
Zaten ip var.
O zaman tamam.
Ben ona A diyorum. A. Bu arada bizim tahtamız yok arkadaşlar.
Var.
Ben harcadım. Kanka. Şimdi sana bir şey diyeceğim de. Bana küfredebilirsin.
Ne?
Tahtamızı bitirmişim.
Bende var ki. 2.64'lük var.
Ondan sonra.
Yanma ışınlanma. Atıyorum.
Ver lan.
1.64 ama beyaz odun değil.
Ya işte ne olacak ya?
Sakın beyaz odun eve o odunla kaplama, döverim seni. Vallahi döverim. Allah belamı versin, bölümden atarım seni.
Evet arkadaşlar. Niye spawn point'i buraya? Ben mi çekmiştim buraya?
Evet.
Nereden çıkıyoruz? Nereden çıkıyoruz? Evet efendim.
Arkadaşlar evet.
Nereden çıkıyoruz dedim oğlum. Nereden çıkıyoruz harbiden? Senin yapacağın. Kapı bu arada. Aa, elmas mı? Acaba elmasla bir şey yapılıyor mu? Zırh. Bu arada elmasla zırh yapılmıyor, ben söylemiyorum.
Bilmiyorum ki.
Aa, Creeper. Creeper patladı. Creeper.
Nerede?
Evin orada.
Ta senin ben var ya neyse küfür etmeyeceğim arkadaşlar.
Yine patladı.
Öldüreceğim lan seni. Ben geliyorum lan yanına. Öldüreceğim lan seni.
Nerede patladığından haberin yok aslında. Burada patladı. Sen burada patladı. Sen. İki tane. Oraya hasar gelmiyor. <laughs> Madenin çıkışındaki şey fark etmemiş madenin çıkışındaki arkadaşlar. Kanka bir tane yapabiliyorum ama. Üzgünüm.
Ne yapıyorsun?
Yay. Seni öldüreceğim.
Öldür bak ben sana ne yapıyorum.
Evet, kavga çıktı.
Arkadaşlar böyle iş mi olur ya?
Envanter Yapmadım. Kanka. Kanka dememden bıktın değil mi? Yes. Top dökeceğim ben buraya. Ay. Sinan bana gül getiriyor zombicik. Bak sana gül getiriyor. Ben sana da elmas set yapalım mı?
Arkadaşlar durun 2 dakika.
Sen sana da olta yapayım mı? Sinan. Sana da olta yapayım mı? İki tane daha şeyim var.
Başlayacağım oltana sana da.
Yapacağım. Yapayım mı?
Arkadaşlar lütfen. Lan. Lan sıkıştım.
Sen bu arada bir şey demiyorsun.
Ne?
Abone olun.
Like atmayı unutmayın.
Evet. Ve bunların hepsini yaparken bir de bilirsiniz.
Heron Poppy gibi konuştu.
Sen iki tane daha olta yapabilirim. 4 tane örümcek ağım.
Tam adını gizli ev yapak mı?
Ben hayatta yapmam.
Ben yapacağım.
Şaka şaka. En sevdiğim şey lan.
Yapalım hatta, ben yapıyorum.
Sinan. Sinan. Arkadaşlar taş setli şey buldum.
Ne?
Bak oğlum çabuk öldürecek.
Oha.
Taş seti var arkadaşlar. Kanka. Öyle bir şey çıktı ki inanamayacaksın.
Ne çıktı? Verimlilik.
Büyülü yay.
Bu şansıma tüküreyim senin.
Bir iki tane. Şaka şaka. Büyüsü çıktı. Kanka. 3 tane olta yapabilir. Sen sana da yay yapayım mı? Yay. Yay yapayım mı oğlum? Şu 8 tane creeper.
Kanka 3 tane şey çıktı.
Creeper patladı. Evin orada.
Gelin tasını öldürmeye. Gel lan.
Şaka lan şaka. Şaka lan şaka oğlum.
Evet arkadaşlar. Kaç dakika oldu?
15.000.
Ya tamam, doğru söyle ya.
15. 15.
Şaka yapıyorsun. Bakayım.
Şaka şaka.
Kaç dakika oldu?
8.5.
Bakayım. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar daha devam edeceğiz. Ben kaç dakikada bitirsem bilmiyorum. 12 dakikaya doğru.
Kanka. Elmas set yapabiliriz. Şu zırh modunu kapatsak ikimize de. Şu 44 tane elmasım var.
Yuh.
Yapalım mı?
Arkadaşlar ama videoyu yarıda bırakamayız.
İşte video dışında video. Arkadaşlar biz video dışında yapacağız.
Evet.
Aslında yapmayacağız. Sadece zırh modunu kapayacağız.
Değil mi?
Evet.
Video işini yapacağız yani şeyi. Sen elmas kılıcın kırılmak üzere değil mi? Hı? Değil mi Sinan?
Ne?
Elmas kılıcı kırılmak üzere.
Yo.
Benimki üzere.
Öldü. Öldü.
Sinan hepsine teker teker olta atacağım böyle. Yakalayacağım yakalayacağım, öldüreceğim öldüreceğim. Arkadaşlar olta ata ata öldüreceğim hepsini.
Arkadaşlar şuraları kapatacağım ben.
Olta. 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 Olta gücü. Olta gücü arkadaşlar, oltayla öldürüyorum. Oltayla vuruyorum kanka. <laughs> Elmas golemi oltayla öldüren ilk kişi. Şok şok şok. Haberlere çıktı. Gel gel, seni balık tutmaya getireceğim.
Arkadaşlar ne kadar çakıl çıktı bilmiyorum ama.
Aa, bunlar şeye giremiyor.
Ne?
Yazık suya.
İyi bari.
Bunları öldürmenin taktiğini buldum arkadaşlar. Suya giriyorsunuz. Ya arkadaşlar bu golem modunu nerede yükleyeceğimizi de göstereceğiz. Videolarımızda. Değil mi Sinan?
Evet.
Şu golemi de öldürsem 44 tane şeyim oluyor. Elmasım.
Şuraları kapatalım arkadaşlar.
Lan lan geliyor geliyor. Neyse ki suya atladı. Bunlar şey gelemiyor arkadaşlar, az önce dediğim gibi. Bir şey yapamıyor ki. Öldü.
Yanımızda torç var mı? Torç, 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 torç.
Ya kabuston farmı oldu karşım bu. Ben kabuston farmı yaptım yanlışlıkla suya. Sinan'ın sınırsız suyu gitti.
Ne? Ha bizim o değilmiş tam.
Biliyor. Şaka yap. Oo, bunlar balık.
Ne yeter ya.
Bana mı dedin?
Çakıl toplamaktan sıkıldım ya.
Bana mı dedin?
Hayır, çakıl topluyorum ya.
Allah Allah. Ne var? Sen bu barda sonra bulmaz. Boşa gidebilir.
Mal yapma o zaman.
Ama obsidyen için değer bence.
Şimdi obsidian'e de sana da.
Ne diyorsun?
Kaç dakika oldu?
12.
Kaç? Bakayım.
12 12.
Bakayım bakayım.
Ya bakmana gerek mi var?
Neyse arkadaşlar 13 dakikada bitiririz. Tabanı söyler zaten.
Abi sonunda bulaşmışlardı. Sonunda bulaştılar.
Arkadaşlar iki odalı yapacağım ben. Arkadaşlar devamını bir dahaki videoda yapacağız. Ben yapacağım.
Arkadaşlar oyunda büyük ihtimalle sorun var. Niye diye sormayın.
Neyse arkadaşlar biz de yavaştan videoyu bitirelim.
13 dakika oldu çünkü.
Evet arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.